Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, öncelikle bir şu havayı bir göstereyim. Şöyle cam zaten hep şey olmuş. Ee, ürün tanıtımı videosu yapacağım. Şöyle güzel güzel. Lazeri göstereceğim. Evet bak. En önemlisini unuttum. Sadece onu şey yapmıştık. Detaylı tanıtım yapacağım demiştim, yapmadım. Bir de vlog gelsin mi ya? Bakın. Bakın. Şunu görüyor musunuz? Nasıl göstereceğim? Abi bak şu var ya. Nerede lan? Şu var ya şu. Bunda kurdu görüntülediğimiz video var. İsteyenler varsa onu da göndereyim. Kurdu görüntülediğimiz video var. Ee, onu da yayınlarım büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle yayınlarım yani. Görüntüledim. Ben de iki defa görüntüledim. İki kere aynı kurdu görüntüledim. Hatta yanına bile gitmiştik herhalde. Kaçtı sonra da. Yattığı yerleri falan gösterdim. Abi ilk önce şu lazerle bir başlayayım. Aynen. Şunu şöyle tutturabilirsem. Abi telefon değişti ya, hemen şey yapıyor. Fark ediyor yerleri falan filan. Abi bak şimdi. Lazer böyle abi. İçi boş. Şöyle. Şöyle. Aynen. Pili var ya. Pilini takıyorsun abi. Böyle. Şunu şöyle kapatıyorsun. Da yanlış mı taktık? Tam doğru takmışız. Şunu da şöyle kapatıyorsun abi. Tamam mı? Lazerin hazır. Böyle basınca çalışıyor. Daha nasıl gösteririm ki? Aha, bakın arkadaşlar. Durun ben bir perdeyi çekeyim ya. Durun bir dakika. Farklı bir konum nereye geçebilirim ki? Aynen aynen. Durun bir dakika. Şimdi şunu şuraya geçeyim. Tanıtayım diğer ürünleri. Bir tane sürpriz var, o çok güzel abi. Evet arkadaşlar şimdiki. Şimdiki. Şu olay şöyle. Şimdi beni görüyorsunuz değil mi? Gözüküyor aynen. Şöyle hafif yukarıya kaldırayım. Abi tavana tutacağım bakın. Şu olay bu. Olay böyle abi. Böyle desenli. Şunun şu ucunu böyle hareket ettiriyoruz. Bakın bir dakika yukarıya çıkartayım. Abi dur, ben de kameradan baktığım için şaşırıyorum yani. Heh. Abi böyle desenler çıkıyor ortaya.
Şu ucunu çevirdiğinizde arkadaşlar şurası şöyle bir, bir dakika çıkartayım orayı ben de. Şunu çıkarttığımızda arkadaşlar, şunu pardon çevirdiğimizde abi bak. Şurayı görüyor musun abi? İçerisine. Lens var içinde. Ondan dolayı oluyor. Şu da şöyle tek. Bu da böyle dur dizim geliyormuş. Bu da böyle tek. Şöyle işte böyle tek bu da. Bir de bunun anahtarı var. Bayağı bu arada güçlü bir şey bu. Bakın. Şimdi kameraya tutacağım. Gördünüz mü? Hemen kararıyor kamera. Bayağı bir güçlü. Ee, bir ara bunu bu test videosuna. Oha, oha. Abi dur dur. Ne test videosu? Test videosu burada. Bakın aşağıda otobüs var, görüyor musunuz? Aşağıdaki otobüse geliyor. Gözüküyor mu ya otobüs? Otobüse denk geliyor. Gözüküyor mu bilmiyorum şu anda ama otobüse denk geliyor abi. Otobüse denk geliyor, bayağı iyi bir şey bu. Bayağı kuvvetli bir şey yani. Ben bunu daha önce de denedim zaten, görmüşsünüzdür. Abi bak. Direkt kamerayı karartıyor ya. Bu arada yeni telefon geldi. Yeni telefonda ilk videom bu. P U B G videoları hariç bu yeni videomda ilk vlog. Bu arada P U B G videolarımı vlog mu? Onu bir şey yazar mısınız? P U B G videolarını sevmeyenler de var. Vloglar daha çok seviliyor. O yüzden hangisini seçiyorum? Vlog gelirse daha iyi olur bence. Bana göre yani. Bugün dün video gelmedi. Onun için de şey yapıyorum. Özür diliyorum sizden. Ha bir de şey var. Anamınki. Bakın. Şu anahtar var ya, şu anahtar. Bunu böyle, bunu böyle, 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 bunu böyle sokuyorsun. Bunu böyle bir çeviriyorsun. Bir daha açabilen açsın hadi. Bakın arkadaşlar basıyorum. Açılmıyor. <laughs> Ama anahtarı alıp da böyle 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 böyle. Buna böyle, buna böyle çevirdiğimizde açılıyor. Bu da bir şeyde de kalsın. Bunu da halledeceğim. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Heh, şimdi bir de şu lazerin içinden şöyle bir şey çıkıyor. Demeyi unutmuşum. Pil şarj etmelik şey çıkıyor. Ama bunun tek kötü yanı bu sadece böyle ince şeylere sokuluyor. Şöyle. Hemen şimdi yerleştirelim. Tekrardan aynı şeyleri yapıyoruz. Açıyoruz abi. Pilini çıkartıyoruz. Şunu şöyle koyuyoruz. Bu arada bu ayrı koyulacak. Bunu ayrı koyuyoruz. Pilini ayrı koyuyoruz. Onu da içine atıyoruz.
Sıradaki ürün bir J B L kulaklık. Şöyle. J B L aynen. Ee, bunun böyle AirPods gibi değil arkadaşlar. Bu. Bunun burada tuşu, şarj etme tuşu yok şurada bir yerde. Hani normalde oluyor ya. Yok. Ee, onun yerine bu şarjı bittiğinde kendisi şöyle şarj ediyor. Bunun Miki kötü de yani telefonla konuşurken şey kötü de ama şeyi çok güzel ya. Neydi onun adı? Bu hani ses verir ya bir şeyler. Onu, mesela telefonla konuşurken sesi cızırtılı veriyor ama normal mesela bir şey izliyoruz, onda müzik dinliyoruz mesela, onda sesi mük veriyor. Çok güzel veriyor. Yani o yüzden onu size tavsiye ederim. Onu tavsiye ederim. Şey yaparken, müzik dinlerken falan bayağı iyi oluyor. Sıradaki ürün gene Bluetooth'lu kulaklık ama bu sefer şey birazcık daha şey iyisi. Abi yanlış taktık aynen. Şurası şu kulağınıza gelecek. Yani ne tarafa? Sol tarafa oluyor. Orası sol tarafınıza gelecek. Da tam oturmuyor. Kulakların şeyleri küçük olduğundan. Şu tutma yerleri çok fazla kullanmıyorum ben de bunu. Abi sırada gece lambası var. Sensörlü gece lambası ama bunu denemek lazım. O yüzden hemen en yakınımızdaki prize koştum. Pu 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 pu. Gel. Evet. En yakınımızdaki prize geldik. Şimdi bunu takacağım. Oo, takar takmaz ışıdı. Abi bak şu anda ışık değil. Yandı. Yandı. Yandı söndü, yandı söndü, yandı söndü, yandı söndü. Çok hafif ışık veriyor ama güzel veriyor ışığını. Tabi böyle bastırırsanız karanlık karanlık yaptıkça yanıyor arkadaşlar. Mesela ben telefonun ekranını çektiğimde buradan yanıyor. Ama çek şey telefonun ekranını tuttuğumda otomatikman yanmıyor yani. Bayağı güzel bu da. Bunu ben kullandım. Bunun mavisi de vardı. Ya beyaz varken mavisini neden tanıtayım yani. Bir neden. Abi şimdi asıl has yerlere geldik. Has ürünlerimiz yani gerçek tanıtacağım ürünler bunlardı. Abi görmüşsünüzdür zaten de. Yine de bir göstereyim. Çok şimdi isteyip de alamadı. Mikrofonlu kulaklık. Ee, bayağı güzel bu. Bunun şeyleri de onun şeyinki gibi değil bak. Şununki gibi değil. Bak abi onunkine bak, bununkine bir bak. Yani arada çok fark var. Mikrofon çalışıyor. Bizde bir tane daha var. Onun mikrofonu çalışmıyor. Bir tane kulağı da çalışmıyor. Onu sonra halledeceğiz. Bir tane de powerbank var arkadaşlar. Cidden powerbank. Bayağı iyi şarj eden. Kaç ampermiş?
yedi bin amper. yedi bin miliamper. Evet. Bir de bu böyle var. Evet, şimdi asıl sürpriz konumuza gelelim bence. Şimdi şöyle şöyle göstersem anlar mısınız? Bu değil tabii ki de. Bu bu şey şarj edilen bir şey. Abi. Akıllı saat. <laughs> Evet, çok kişinin şeyi durdu. Abi Galaxy Gear Gear diye geçiyormuş. Gear. Ee, kamerası var şurada. Şu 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 şöyle şöyle. Şöyle kamerası var abi. Şununla şarj ediyorsunuz. Şöyle. Bakın şunu şöyle takıyorsunuz. Yanlış taktık. Şöyle. Şöyle. Takıyorsunuz arkadaşlar. Şarj oluyor. Öyle. Bunu böyle kullanmayın ama çok kötü duruyor. Ters takmışız. Şu şu sarılar var ya abi. Şuradaki sarılar var ya. Onlar heh, abi şuraya gelecek. Şuraya. O sarılar bunun içine şöyle denk getirmeniz lazım. Sonra da şarj olacak. Ama uzun süre açılmadığında bilgisayarda şarj oluyormuş. Ee, şimdi bir şarj edelim değil mi? Şimdi hemen şarj etmeye gidelim. Gene aynı prizimize geldik. <laughs> Evet, durun bir dakika. Heh, abi gene geldim. Ee, şarj aleti. Normal Samsung şarj aleti oluyor buna. Redmi, Redmi şarj aleti falan değil. Şöyle Redmi şarj aleti. Onlar falan değil. Normal Samsung şarj aletiyle abi. Bu şarj etme yeri neredeydi? Abi bak şura var ya. Şu. Şu ara. Orası. Hmm. Şarj etme yeri. Bakalım şarj olacak mı? Dün ben kullandım. Az biraz biliyorum bunu. Ama şey. Mesela böyle şarj oluyor ya. Gözükmüyor. Telefonun ekranı gözüküyor abi sadece. Şu ne bu arada? Bunu kaydırabiliyor muyum ben? Ne ne bu ya? Bu gitsin. Ben bunu götür. Neyse gitmesin. Boş. Bu böyle şarj oluyor. Şarj olunca çekerim abi. Başka ürün kaldı mı?
Abi ev ürün dolu ya. Bir dakika ben hemen bir bakayım geleyim. Kalmamış arkadaşlar. Ben e, AirPods'u tanıtırım da onu zaten tanıtmıştık. Tanıtmama gerek yok diye düşünüyorum. Şu lazere özel video yapacağım. Şuna. Abi gece gelsin akşam olsun, bu akşam çekerim zaten o videoyu da. Siz ama onu yarın izlersiniz büyük ihtimalle. Kanal geri vlog kanalına döndü, çaktırmayın. Çünkü abi P U B G'yi çekiyorum, inmiyor bazen. Bazen iniyor, bazen inmiyor. Telefonun bataryası gidecek, gitti gidecek. Yani böyle bir sürü şey. Ben gene vlog kanalına dönmeye karar verdim. Abi böyle ürün incelemedir. Sonra böyle gezmedir, test etmedir. Bir şeyler deneyeceğiz. Olsun be. Sorun yok. Arada bu oyuna şeyler de gelir. Zaten yeni oyunlar indirdim. De çok telefon istiyor bir tanesi. Axial Evolve diye bir tane oyun var. Ark Mobile'de biliyorsunuzdur zaten. Hmm, bu çok telefon istiyor, aşırı istiyor. Bu arada bu pil de şöyle bir dakika. Şöyle bak. Abi bunu böyle aman yanlış oldu. Şu şura var ya. Şurayı şöyle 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 şeyle ittiriyor. Bak burada sarı ışık yanıyor. Şurada. Ha, bu demek oluyor ki şarj şarj oluyor. Bunun detaylı şeyini akşam yaparım zaten. Görürsünüz siz de. Bugün gösterdim ama çok fazla ışıktan dolayı gözükmediğini düşünüyorum. Ben bile gözükmüyordum ışıktan dolayı. Şimdi ayıp olmasın da yani. Harbiden ben bile gözükmüyordum ışıktan dolayı. Hmm. Şimdi abi. Yani öyle. Bizim buralar öyle. Oğlum dışarıda yağmur yağıyor ama nasıl yağmur? Neyse arkadaşlar. Bu kurdu görüntülediğimiz video gelsin mi ya? Harbi görüntüledim ama cidden. Şöyle nasıl diyeyim size? Bekleyin. Abi bak şu köpek var ya. Şu. Bu benim nereme geliyor burada? Şurama mı geliyor? Ya bu da bunun kadar bir şey. O kurtta. Yavru bir şey. Yavru değil. Süs köpeğine de benziyor abi. Ben çözemedim daha onu. Ama büyük ihtimalle kurt o. Yani kurt kırması bir şey ama. Yani bunun kadar bir şey. Bundan daha küçüktür hatta. Bunun şurasına falan geliyor olabilir belki. Şöyle şurasına falan. Yani abi. Yapacak bir şey yok. Onu da atarım zaten. Hmm.
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Zaten her videodan haberdar oluyorsunuz. Oluyorsunuz zaten. Abone olmayanı keserim abi. Keserim ya. Direkt ve net keserim abi. Siz misiniz abone olmayan ya? Allah Allah. Keserim ya. Şaka şaka. Zorla değil bizde abi. İlla abone ol, abone ol, abone ol, abone ol, abone ol. yirmi abonede çekiliş yapacağım dedim. Çekiliş yapacağım. Onda sorun yok. Ama çok küçük bir çekiliş olur. Çok hafif, çok küçük, küçük minim. Yani bu kadar, bu kadar küçük. Çekiliş olur ama çekiliş olur yani. Çekiliş çekiliştir. Gidip de ben PlayStation dört, Xbox falan veremem. Veremem. İşte bu şeyleri veririm ben. Vereceğim. Vereceğim. Çekiliş yapacağım. Çekiliş yapacağım. Abonelerimden bir tanesine. TikTok hesabımız var. Orayı takip etmeyi unutmayın. Bir de Discord var abi. Discord'da da onu ben bir hallederim. Onu da benim kenar, kameram diye bir tane şey açtım. Sunucu açtım abi. Oraya gelirseniz böyle çekiliş sonuçları falan orada açıklanacak. Oradan da halledersiniz abi. Öyle. Şimdi yarına dair, yarına değil, akşam mı? Aynen yarın oluyor. Yarına görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.